Evet efendim, olgun ciltler hangi ürünleri kullanmalı? Olgun ciltler cildi temizlemek için mutlaka süt tarzı bir temizleyici kullanmaları gerekiyor. Çünkü yağ oranı daha fazladır. Cildimizde olgun cildin özelliği nedir? Biz derslerde de anlatıyoruz. Yağ ve nem eksikliği vardır. Gözenekler geniştir. Hücre üretiminin azalması sonucu oluşan cilt tipidir. Kolajen elastin lifler gerilemiştir. Lekeler artmıştır. Eksilenler yavaş yavaş gitgide fazlalaşmıştır. O zaman biz kullandığımız ürünlerde mutlaka cilt yapımıza uygun olmalı. Süt tarzı bir temizleme ürünü tercih ediyoruz. Alkolsüz bir tonik tercih ediyoruz cildimize. Yağ ve nem eksikliğinden kaynaklı gerilemelerin önüne geçmek için de yoğun bir nemlendirici tercih etmemiz gerekiyor. Tabii ki farklı dönemlerde bu nemlendiricilerin biraz daha farklı, işte leke açıcı olabilir, leke giderici olabilir özellikle kış aylarında. Ya da <clears throat> farklı işte lifting etkisi olan, kırışıklık açıcı farklı nemlendiricileri tercih edebiliriz. Akşam gece kremlerinde özellikle yine besleyici ürünler tercih etmemiz gerekiyor. Ve serum ampuller özellikle olgun ciltlerde bizim tavsiye ettiğimiz ürünler arasında etki maddeleri yoğun olduğu için çok daha çabuk etkilerini görebilmekteyiz bu ürünlerin. Haftada bir peeling mutlaka yapmamız gerekiyor. Eğer kişide kılcal damar problemleri ve hassasiyet varsa tanecikli olmayan bir peeling tercih ediyoruz. Onun haricinde de yine haftada 10 günde bir cildimizin eksiklerini tamamlamak için maske uygulaması yapıyoruz. Maskelerde renk açıcı, besleyici, dolgunlaştırıcı, sıkılaştırıcı bir maskeyi tercih edebiliriz.